Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yatay geçiş yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Dikkat etmeniz gereken noktaları maddeler halinde sıraladım. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım çünkü süreç yaklaşıyor ve başvuru esnasında bunlara uymanız takdirde herhangi bir problem yaşamazsınız. Arkadaşlar ilk olarak okulların başvuru tarihleri çok önemli. Her okulun başvuru tarihi aynı zamanda olmuyor çünkü akademik takvimlerine göre ilerleniyor ve ona göre başvuru alınıyor. Zaten başvuru dönemi, belgeleri yükleme tarihi, ardından açıklanma tarihi ve bir süre sonra kesin kayıt, eğer hak kazandıysan bunun dönemleri oluyor. Bu yüzden başvuru yaparken tarihleri takip etmeniz lazım ve şuna dikkat etmeniz gerekiyor ki her okulun kendi akademik takvimi var. Bundan kaynaklı her okul aynı zamanda başvuru başlatmıyor. Hatta ara dönemde bazı okullar başvuru da açmayacak. O yüzden tarihler çok önemli. Nereden bakacağım, nasıl yapacağım dersen de okulun web sitesine, ana sayfasına girerek ya da bölümün kendi sitesine, okul, bölüm ya da fakültenin kendi sitesine girerek oradan bakma şansın var. İkinci kısım belgelerin güncelliği. Güncel belgeden kastımız ne tam olarak hemen açıklayalım. Arkadaşlar aldığınız belgenin son dönemde son bir ay içerisinde alınmış belge olması lazım. Aksi takdirde belge güncel değilse başvurunuzun reddedilme olanağı var. Çünkü örneğin disiplin belgesi diye düşünebilirsiniz ve disiplin suçu almadığını gösteren bir belge var elinde. 2 ay öncesine ait bir belge. Ama gel gör ki bu sefer hani son bir ay içerisinde, son 10 gün içerisinde ya da son gün bir disiplin suçu alma ihtimalin var. Bundan kaynaklı o belgelerin güncel olması lazım. Öğrenci belgesi de olsa, sınav sonuç belgen de olsa ya da transkriptin de olsa disiplin de aynı şekilde güncel belge olması lazım. Son 30 günde ya da okulun bu konudaki kuralı neyse son 15 günde olabilir bu. Yani güncelliğin çok yeni olması gerekiyor diyebiliriz. Üçüncü maddemiz ise şu: belgelerin dosya boyutu. Belli bir dosya boyutunu aşarsa belge yüklemiyorsun. Zip ya da dosya sıkıştırma uygulamalarıyla bunları yükleme haline getirebilirsin. Yani dosya boyutu çok önemli diyebilirim. Bir diğeri dosya türüne kadar çok dikkat etmen lazım. Örneğin senden belgeni PDF dosyası olarak istersen onun dosya formatını, eğer farklı bir dosya formatı yaparsan, JPEG yaparsan, görsel olarak yüklersen sistem belki o an kabul etse bile başvurunun reddedilmesinde belki de bir adım olabilir. Bundan kaynaklı mümkünse senden istenen dosya türüyle belge yüklemeye dikkat etmen gerekiyor. Bir diğeri başvuru sistemine yüklenecek fotoğraf. Arkadaşlar genelde bununla karşılaşıyoruz çok sık bir şekilde. Direkt fotoğrafını yüklemiyorsun. Nasıl yapmam lazım dersen de mümkün mertebe JPEG formatındakini JPG formatına çevirmende fayda var. Bunu yaparsan rahat bir şekilde PDF dosyası olmuyor mantıken görsel. JPG formatında olması lazım. Bu şekilde yaparsan da görseli düzgün bir şekilde sisteme yükleyebilirsin. Bir diğeri belgelerin doğru yere yüklenmesi. Örneğin sınav sonuç, bir diğer belgemiz yerleştirme sonuç. Farklı yerlere yüklersen maalesef doğru belgeler de olsa yeri yanlış olduğu için reddedilme olanağı var. Bundan kaynaklı sen sen ol, dikkatli bir şekilde oku ve doğru belgeyi doğru yere yüklemende fayda var diyelim. Tabii ki bunu da yanlış yaparsan geçersiz sayılabilir başvurun. Yani puan yetse de yetmese de başvurdun ve onun dışında bir reddedilme sebebi de sayılabiliyor çünkü bu belgelerin yanlış yere yüklenmesi durumu. Onun dışında puan yeterli olması lazım. Eğer MYP ile geçmeye çalışıyorsan puan yeterli olacak. 0.1 puan fazlan Da olsa puanın yüksek olması lazım ya da eşit olması lazım ve virgülüne kadar çok önemli arkadaşlar. Ama not ortalamasında puana tabii ki bakılıyor %40 oranında. Bazı bölümlerde %70'e %30 olarak da bakılabiliyor. Bundan kaynaklı myp yapıyorsan puana dikkat ediyorsun. Not ortalamasında puanından yüksek bir yere de yazma şansın var. Zaten not ortalamasının olayı o. Notunla daha iyi bir okulda aynı bölüm okuma isteği gibi değerlendirilebilir. Ve bu şekilde aslında destek olmak için abone olursan ve like atarsan sevinirim. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.